Ufuk. Pozisyon devam ediyor.
Diabate. Ceza sahası içerisine doğru Ufuk Koç kafayla uzaklaştırdı. Çağlar bir ara pası derinlik. Hasan Can Yalçın Tekin destek bekliyor. İsyan Yücel üstüne üstüne gitti. Son anda araya girdi Nihat Şimşek. Emre Karagüzel. Nihat Şimşek. Nihat Semih koşu yoluna doğru. Tamam dedi. Ufuk Koç. Ufuk, Çağlar, Çağlar koşu yoluna doğru. Doğru, out. Akşehir Sporlu oyuncuların penaltı bekliyor Akşehir Spor. Çağlar, bir ara pası. Kaya doğru. Nihat riske girmedi, topu dışarıya gönderdi.
Sarıkaya çizgide. Serkan içeri doğru ortası, savunma karşılıyor Nihat Şimşek. Elazığ Belediyespor'da kaldı top tekrar. Murat Serkan'la pas alışverişi. Serkan ayağından açtı. Top Bünyamin. Bünyamin yine uzun oynadı. Savunma karşıladı.
Nihat Şimşek ket qada ceza. Nihat Şimşek rewş bû 3-1. Gola Nihat Şimşek dubare hat ekranê. Alîbeyköy Spor rewş kir 3-1.
Murat Arslan duvar pası düşüncesi gelmedi. Tehlikeli atak rakibin önünde kaldı. Bir vuruş, top direkten dışarıya gitti. Tunan Öztürk vurdu.
Kaleci de kaleyi boşalttı. İnşallah gol olmaz. Evet. Evet, kaleci kapattı artık. Kalesine geçti. Evet, yine hala burada. Evet, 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 evet. Aman çok kötü. Evet, değmedi. Kimseye değmedi. Penaltı falan yok. Devam. Devam, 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 devam. Semih'i tuttular, sarı kart.
Cem'i gördü. Geriden topla hücumların her başlangıcı Cem'le başlıyor sevgili seyirciler. Cem Ahmet Yavuz paslaşması. Ahmet Yavuz bir ara pası da Okan'dan önce Nihat araya giriyor ve topu dışarıya gönderiyor. Gümüşçay Spor 1, Bozcaada Spor 1 sevgili seyirciler. Artık karşılaşmanın normal süresine baktığımızda Nihat. Şimdi tehlikeli. Bilal Akçay ama el saat itiraz var Gümüşçay Sporlu oyuncularda hızlı geçen hata Gümüşçay Sporcular tekrar araya giden. Evet, Evreşe 0, Liga Spor 0, Gelibolu Spor 2, Hamidiye Spor 0 şu ana kadar gelen sonuçta Hamidiye Spor 0, Evreşe'den daha henüz haber gelmedi Liga Spor müsabakasında. Evet, şu anda Fatih Deniz topla buluşuyor. Fatih Deniz topla buluştu.